Arkadaşlar, abiler herkese selamlar. Herkese hayırlı hafta sonları. Arkadaşlar, abiler videoya başlamadan önce kanala destek olmak için beğeni yaparak videolarımızın daha çok ön plana çıkmasını sağlayabilirsiniz.
Bunlar yavrular.
Neredeyiz? Ankara Baraj Mahallesi'ndeyiz. Hasköy Baraj Mahallesi'ndeyiz arkadaşlar, abiler. Halil abinin oradayız. Arkadaşlar, abiler yayını ne için yapıyorum? Buradaki görmüş olduğunuz yavruların hepsi çoğu başlamış, hatta bir iki tanesine de atmaca vurmuş. Buradaki yavruları havanın güzel olduğu bir gün gelip çekip sahiplendirmeye koyacağız arkadaşlar. Güzel kuşlar başlıyor. Halil abinin yıllardır beslediği kuşlar. Özellikle Arap sevenler bir aksilik çıkmazsa önümüzdeki haftalarda hava güzel olduğunda buraya gelip burada çekimler yapacağım. Halil abinin kuşlarıyla sahiplendirmeler yapacağım. Halil abi, öncelikle nasılsın abi?
Caner bir İyiyim, teşekkür ederim. Sağ ol.
Kuşlar hakkında konuştum. Kuşlar başladı ama havaların güzel olmasıyla buraya gelip çekimler yapıp sahiplendireceğimi söyledim.
Evet.
Özellikle bizim kanaldaki abiler, arkadaşlar Arap hastası. Arap'ın kralı da var burada.
Caner bak yeni başlattım, kestim bak.
Arap mı?
Abo bak bak. Bak. Vallahi billahi.
Halil abi senin yemin etmene gerek yok.
Heh.
Biz bu kapıda çok kuş seyrettik. Yani haddinden fazla.
Bak şimdi anayı babayı da çıkarıyor. Bunlar yavrular hep. Şimdi öbür kumesi açtım.
Tamam. Bu şimdi niye böyle önden reklam yapıyorum? Kuşları tanıtıyorum.
Evet bunlar hep yavru bak.
Yarın da burada arkadaşlar ben burada gerçekten yani kamerayla çekmedim ama oturup keyif yaptık. Çok güzel kuşlar seyrettik. Yeri de şöyle göstereyim. Burası Er Meydanı ama aynı zamanda da bakın şu kayalıklarda atmacaların hep yuvası var. Doğru mu Halil abi?
Evet.
Hangisine vurduydu? Az önce kaldırdın.
Ha dumanlı kirli perçemliyor bak şuna.
Evet.
Şu arkadakine kanadını aldı. 5 tane kanadını aldı ortadan.
Burada atmaca çok kuş götürüyor. Eğer böyle bu kuşlardan ayakta kalan olursa zaten buradaki kuşları ben biliyorum. Özellikle bu Araplar çok iddialı kuşlar arkadaşlar. Mesafe falan şimdi söylemeyelim. Doğru mu Halil abi?
Erkekler uzun gidiyor. Kısa şey dişiler biraz.
Şimdi metraj söylemeyelim de niye biliyor musun?
Heh, he, evet.
Abartıyor derler. Yarın kuş başladığı zaman heh.
O zaman görsünler ya. O zaman görsünler.
Efsane de burada. Efsanenin bugün kuşu uçurduk.
Gel kardeşim.
Alayı uçurduk bugün. Keyiflice Mustafa da gördü. Ben de gördüm. Güzelce.
Güzel.
Halil abi alası iddialı. Yalnız kanadını birini kırmışız.
İyi maşallah. Olsun da kardeşimiz de olsun.
Aa dur. Dur.
Uzayan kol bizde olsun.
Dur. O kuşun kanadının niye kırıldığını söyleyeyim mi? Atmaca.
Yok ya.
O gün atmaca vurdu kuşa, sana dedim ya.
Yapacak bir şey yok.
Halil abi 6. 7. feki kırmış çıtak. Kesinlikle kanadı ondan.
O, yani şey duruyor, sıcak suyla yapabilirsin.
Olsun zaten havalar
Yok abi komple kırılmış.
o kırıldı.
Ha olmaz.
Öyle bükülme yok da komple kırılmış düşmüş.
Oğlum sıcak suyla yapabilirsin.
Evet dur Halil abi şimdi diğer kuşları.
Olay.
Abi Arapları bir çıkarsan anne babaları. Halil abi.
Anneyi baba işini çıkardım.
Ne güzel bir dişiymiş Allah abi, ay maşallah.
Çıkar abi çıkar.
Hakikaten.
İnşallah dişi.
Burada şu kayalıklarda, burada aldığı zaman direkt şu kayalıklara iniyor. Orada parçalıyor arkadaşlar kuşları.
Mustafa bir yerde.
Dişi o kuş.
Gökdoğanların en çok sevdiği yerler bu kayalıklar. Bir de burada şu, aman.
Ay maşallah.
Vay vay vay. Uçmaz değil mi? Benden ürkerler mi?
Yok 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 yok.
Şöyle kenara geçebilirim.
Kandıran doyurdum da.
He, şöyle bir arkadaşlar, abiler görsünler.
İşte.
Genç arkadaşlar var meraklı.
Halil abi şu izlediğimiz dumanlı değil mi? Şu izlediğimiz duman değil mi? He?
He?
Şu izlediğimiz duman değil mi benekli? Caner, şu dumanlı benekli burada izledik vallahi tabulutların içinden geliyor.
Ben de gördüm.
Eke. İzledin mi? Çektin mi onun videolarını?
Halil abi, buradaki Araplar bir anne babadan üreme değil mi abi?
Bir anadan babadan. Bak yanar döner. Şu takkası olmayan dumanı kirli. Araplar hep bir kardeş.
Dumanlı kirli de veriyor.
Dumanı kirli de veriyor.
Anladım abi.
Yanar döner verdi bir tane bak Araplar.
Asıl anne babalar şeyde, gömüde, içeride.
Yok vardı onlar he.
Ha.
Şimdi şunu 3-4 gündür uçuruyorum. Bir yavruya kusturuyorum. Yumurtalarını kırmış. Bu da dişisi bu da.
Hangisi abi? Arap mı?
3-4 gündür bir antrenman veriyoruz buna.
Evet, kuyruk tutumu falan güzel Halil abi.
Bu da bir kardeşi.
Bunlar hep eki uçacak, kanatları tamamlanmış, antrenman alan kuşlar, doğru mu?
İki hep erkekler bunlar bak. Ha. Kanat kuyruk geldi hep uçacak kuşlar.
Antrenman bekleyen kuşlar.
Tabii çoğuna da veriyor şimdi antrenman.
Halil abi bunlara özellikle bu Araplardan ben daha önceden burada gördüğüm için beni hiç üşenmiyorsun abi.
Tamam.
Ama bir gece, bir gün önce akşamdan misal.
Tamam kardeş.
Yarın uçacaksa bu akşamdan beni arıyorsun, diyorsun ki Caner yarın bekliyorum. Ben geliyorum, burada çekim yapıyorum abi.
Tamam kardeş.
Arkadaşlar Halil abi gerçekten benim çok sevdiğim değerli bir abim. Bundan sonra buradaki
Bunlardan 8-10 tane yaptım bu kuşlardan ya.
iyi. İyi Halil abi. Güzel.
Şu uçan hangisiydi Halil abi? Şu dumanlı benekli mi yoksa şu muydu?
Şu.
Koyu olan biraz daha.
Beyaz sakallı falan kardeş, dumanı sakallı.
Biz burada izlediğimiz o muydu?
O işte o. Ya şimdi karnı tok yine kaldırırım kuşu şimdi de.
Yok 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 yok. Halil abi yok kesinlikle.
Karnı tok.
Şey çitak sen çitak kuş görecek diye yazık.
Vallahi şov yaptı bugün.
Ben izledim kuşu biliyorum zaten.
Yer.
Arkadaşlar şöyle yani karnı tok derken biraz yem vermiş ama sabah uçtuktan sonra. Yani bir daha kalkar hesabı yapıyor. Biz de diyoruz kesinlikle. Ben diyorum yani Mustafa inatçı. Horoza bak lan. Cafer mi bu?
Cafer değil, Yusuf onun adı.
Mustafa senin erkeğe bak, buna vuruyordum bak.
Hangisini?
Hep bunlardan çıkıyordu işte yavrular bak. 7-8 yaşına bak bu.
Gökü mü?
Gogu buna vuruyordum işte. Hep yıllardır bundan işte. 7-8 yaş.
Benim uçurduğum dişin şey, dumanlının annesi mi?
Anası bu işte.
Neye vurdun şimdi bunu Halil abi?
Bunu şunu şuna vurdum.
Uçan duman ya.
He.
Onun anası babası ne şu dumanın dişinin?
Onlar şimdi kardeşime verdim.
Arkadaşlar yer 10 numara, 10 numara bir mekan.
Dumanlı. Biri akkuyruk, onlar dumanlı.
Bunlar tek mi kaldı?
Bunlar şimdi bir tane o gün hastalıktan öldü. Bir tane boz dumanlı kardeşi vardı.
Hı.
O öldü. Şimdi bir de bunun yavrusu var içeride. Eşi kendime bir çift yükseledim. Anayı babayı verdim. Dedim bunlar bende dursun dedim. O gün şurada salman içinde öldü erkek.
Babaları.
Ya vallahi babalar değil, oğlu yani bunun kardeşi.
Hı, hı.
Babayı anayı babayı yüksele verdim.
İyi çoğaltsın da bir tane getirsin dişi zaman.
Dişi var ya.
Alayı bir anlat alayı. Bugün bir alayı bir anlat. Senden bir dinleyelim.
Güzel güzel.
Geldin kuşu kendin gördün.
Ben bir şey anlatmayacağım. 10 gün sonra 15 güne kalmaz görürsün. Kendin çekersin videolarını.
Arkadaşlar bugün Mustafa da yanımda olduğu için ben o gün atmacaya kaptırdı atmaca kuşu kovalayınca bizim orada biliyorsun atmaca almazsa yere düştüğü zaman hemen kediler götürüyor kuşu.
Güzel kuş. Tabii. Doğru.
Bugün de sen vardın. Bugün havada en az bir 40 dakika falan durdu.
Durdu.
Güzel işler yaptı.
Öyle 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 güzel güzel yavaş yavaş.
Ama Mustafa bugün kuş indiğinde Caner dedi kuşun kanadında bir problem var dedi. Kuşu elimize aldık.
Ben gördüm havada.
Kanadın birisi 6.
Kırılmış.
veya 7. feki veya 5. feki kırılmış.
5.
O gün atmaca vurdu kuşu alamadı. Yani böyle kıl payı böyle orada demek ki çizdi.
Evet. Orada kırılmış o. Çizmiş. Ama fark etmez.
Kesin.
Zaten şimdi havalarda yeni yeni ısınıyor ya.
Evet.
Ramazan gelecek. Şimdi dişi de zaten ensede. Yumurtladım ettim yok yavrusu çıktı etti diyene kadar gene bir ay geçer.
Evet arkadaşlar
Bir aya kadar başına bir şey gelmezse izleriz.
Ramazan ayı da geldi. Artık yarın oruca kalkıyoruz Allah'ın izniyle yarın gece.
Ramazan'dan sonra.
Herkes işi gücü rast gelir inşallah. Herkes için hayırlısı olur.
İnşallah. Herkese de hayırlı Ramazanlar dileriz buradan.
Aynen herkese hayırlı Ramazanlar olsun.
Takipte kalın. Bomba gibi kuşlar uçuracağız.
Yavaş lan ne yapıyorsun? Arkadaşlar özellikle bakın bunu ciddi anlamda söylüyorum. Öyle abartı reklam kesinlikle. Bu Araplardan buraya çekime geleceğim. Mesafeleri, atışları falan süper kuşlar.
Buradan zaten daha önceden böyle alan arkadaşlar oldu. Birçoğunuz belki burayı hatırlayacaksınız. YouTube'da canlı yayın yapan arkadaşlarımız var. Buradan gelip seyredip kuşlardan götürdüler. Artık bu saatten sonra burada kuş oynadığı zaman Halil abi de bize Caner bunları değerlendir dediği zaman direkt sizlere sunacağım arkadaşlar. Ramazan dolayısıyla biraz uçumları rolantiye alacağız arkadaşlar abiler. Mecbur oruç tutacağımız için inşallah yine kuşlara antrenman verme şansımız olursa videolar çekerim. Gökerkeğimiz bugün iyiydi fakat biraz rüzgar yağmur vardı. Yaklaşık yine bir 40-45 dakika havada kaldı. Güzel oyunlar çıkarttı. Ala erkek çok güzeldi bugün. Çok beğendim. Mükemmel atışlar yapıyor. Yalnız işte kanadını atmaca kırdığı için inşallah bizi yormaz. Çünkü hayvan takla sersemliğini bıraktı. Yüksekte çok güzel uçumlar, fişekler tutmaya başladı.
Halil abi. Pişenleri neye koyacaksın?
Vereyim kardeş. Kapalı bir şey mi vereyim?
O tencere vardı ya senin bir tane.
Var Mustafa'm var, olmaz olur mu?
Yani fazla daha fazla değil. Ama iyice büyük ya.
Arkadaşlar, abiler yayını burada sonlandırıyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. İzlediğiniz için, takip ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.